Arkadaşlar um, umarım iyisinizdir. Bugün bugün hani Bugatti Bolide sözüm ya vardı ya, Bugatti Divo yapacağım. İşte Bugatti Divo burada. Yani yine yine kapılar açılıp kapanıyor. Basın gaza, vale tokuyor, şeker meker tokuyor. Basın gaza oğlum, gidiyoruz kıyamet. Neyse yine aynı arabalardan. İş detayını yapmadım. İş detayını yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü çok süremi aldı. Zaten video çekecektim. Ama o video iptal oldu. <laughs> Bo boşuna heve, boşuna hevesle böyle Bugatti Divo yaptım. Daha yeni yapabilirdim ama boş ver. Evet şimdi bu <laughs> size kötü bir durum var. Bu son bu sonuna Bugatti gibi gidiyor. Ama Bugatti'den az gidiyor. Oğlum bu ne ya? Yine daha az gidiyor ama yani gördüğünüz gibi tekerleri var. Detaylar, bakın şunlara. Yani biraz detaylı yani biraz. Neyse çıkı <laughs> zaten yine bitti video. Çok, çok uzun, hiç hiç uzun sürmedi. Sana kapı açılmıyor. Neyse <laughs> çünkü başka başka bir şey gösterecek kalmadı. Uma, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.